Tencere tava kullanmak mutfakta değil ha. Komşuyu rahatsız etmek suçtur. Ben bunu ceza olarak söylüyorum. Suçtur. Ben söylemiyorum. Yasalar söylüyor. Onun için bu tencere tavacıları da çekinmeden sizler yargıya taşıyacaksınız.
Tencere tava eylemleri Gezi Parkı olaylarının sembolü oldu artık. Başbakan da bu sözlerle tencere tava eylemcilerini ihbar edin demişti. Başbakanın o sözlerinin ardından daha birkaç gün geçmişti ki Emniyet Genel Müdürlüğü manidar bir uygulama kararı aldı. Artık mahalle aralarına sesli ihbar kutuları konulacak. Yanlış duymadınız, mahalle aralarına yerleştirilecek sesli ihbar kutuları sayesinde artık ihbarda bulunan vatandaşlar kimliğim tespit edilir mi endişesi yaşamayacak. İster yazılı ister sesli olarak bu kutulara ihbarda bulunulabilecek, ihbarlar gizli kalacak. Asayiş Dairesi Başkanlığı'nın uygulamasıyla vatandaşın polise olan ihbarlarının artırılması ve ihbar sistemine işlerlik kazandırılması amaçlanıyor. Ancak projenin Başbakanın tencere tava eylemcilerini ihbar edin sözlerinin ardından gelmesi soru işaretlerine neden oldu.
Bu tencere tavacıları da çekinmeden sizler yargıya taşıyacaksınız.